Bir cinayet davasında mahkemeden sanığa yirmi beş yıl hapis cezası çıktı. Kararı karşı taraf zılgıtla kutlayınca adliye karıştı. Taraflar koridorlarda birbirine girerken polis ve güvenlik görevlileri kavgayı sonlandırmakta hayli zorlandı.
yirmi beş yıl hapis cezasına zılgıtlı kutlama adliyeyi karıştırdı. Taraflar birbirine girdi, ayırmak uzun süre mümkün olmadı. Kasten öldürme suçuyla yargılanan sanığa Anadolu Adalet Sarayı'nda görülen davada yirmi beş yıl hapis kararı çıktı. Kararı müşteki tarafı zılgıt çekerek kutlayınca önce duruşma salonu, sonra da koridorlar karıştı. Sanığın akrabaları zılgıt çeken gruba saldırdı. Kavganın ortasında kalan kadınlar zor anlar yaşadı. Adliye güvenliği ve polis olaya müdahale etti. Kavga güçlükle yatıştırıldı. Duruşma sonrası çıkan kavgada çok sayıda kişi gözaltına alınırken taraflar birbirinden şikayetçi olmadı.